Sevgili arkadaşlarım merhaba, günaydın. Umarım hepiniz iyi ve sağlıklısınızdır. Şu anda bu kayıda mutlu ve güler yüzlü bir e, pazar sabahında, belki pazartesi, salı her neyse ulaşıyorsunuzdur. E, böyle bir kayıt size göndermek istedim. Çünkü normalde e, G R A dört yüz on iki dersinin sonunda e, her sene yaptığım bir düzen vardı. O da malumunuz e, eğer bu korona derdi başımızda olmasaydı bir bahar buluşmaları gerçekleştirecektik. E, ve bahar buluşmalarından sonra da e, her e, portfolyo gösterdiğiniz kişinin e, elinde küçük bir e, değerlendirme tablosu olup onu dolduracaktı sizin için. E, bunlar tamamen o değerlendirenin ve benim ve sizinle ilgili bir konu. Sonra ben bunları topluyorum e, ve öğrencileri birebir teker teker davet edip e, onlarla e, görüşüp onlara birkaç öğüt veriyordum. E, bu senede e, tabii koronadan dolayı farklı bir ders işleyişimiz oldu. Hem son derste e, final öncesinde yapacağım e, dersi bir nevi yapamadım. Hem de bu görüşme olamadı. O yüzden çok kısa vaktinizi alacağım. Söylemek istediklerimi böyle bir kayıtla size e, ulaştırmayı uygun gördüm. Arzu ettiğiniz zaman ya da arzu ettiğiniz e, ederseniz izleyip e, benim sizinle olan e, fikirlerimi e, paylaşabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, ilk başta e, bu okulun gerçekten kıymetini bileceksiniz zaman içinde. E, şimdi de zaten biliyorsunuz, çok zor bir sınavla girdiniz. Uzun süre okudunuz, belki hala okumaya devam edeceksiniz ama büyük çoğunuz artık mezun olacak ve e, ortam şartlarında dünyanın herhangi bir yerinde e, iyi ve mutlu bir insan olarak hayatına devam edecek umuyorum. Öncelikle e, yani burada size birkaç belki kulak küpesi vermek e, amacındayım. Amacım böyle öğüt vererek her şeyin doğrusunu doğru olması <laughs> gerektiği gibi anlatmak e, derdim de değil. Ve açıkçası bunu da ben de bilmiyorum. Ben de araştırıyorum bu doğruyu ve hakikati. E, ama en azından söyleyeceklerim belki kulağınıza küpe olur. Böylece ileriki yaşamınızda e, faydalanabilirsiniz arzu ederseniz. Arkadaşlar öncelikle e, şunu söylemek istiyorum. Niteliklerinizi her an geliştirmek durumundasınız. Hiçbirimiz hiçbir zaman öğrendiğimiz şeyleri yeterli ve tatminkar bulmuyoruz. Bizim işimiz böyle bir iş. E, mezun olduktan sonra da devam ediyor. O yüzden şu anda yaşadığınız sadece bir başlangıç süreci. E, şöyle derim, aslında dünya dönüyor arkadaşlar. E, durursak düşeriz. E, o yüzden kendi niteliğimizi her an geliştirerek bu hıza ayak uydurmamız lazım. E, samimi, e, içten ve çalışkan olmanızda çok büyük fayda var. E, şunu lütfen unutmayın. Eğer bu nitelikleriniz e, Görünür şekilde karşınızdakine iletebiliyorsanız bu niteliklerinizi, e, çok içten söylüyorum. İnanın eğer başka hatalarınız varsa çoğu kez bu hatalarınızı örten, hoş gören bir e, iletişim e, yaratırsınız. E, Normalde son derste tabii söyleyeceğim şeyler çok daha fazla oluyor ama e, şimdi size e, ilk başta şunları anlatmak istiyorum. E, hayat bir kere en büyük hediye. Yani şu anda burada olmanız, şu e, videoya ulaşabilmeniz çok büyük bir nimet aslında. O yüzden bu korona sürecinde belki bunu çok daha iyi anladık. Lütfen bunu aklınızdan çıkarmayın. E, aldığınız eğitimin e, ve görgünün, ki ben bunun da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Eğitim ve görgünün farkını zaman içinde çok daha iyi anlayacaksınız. Zaten e, ileriki yıllarda şu söylediğim cümlenin ne işe yaradığını da sizler de göreceksiniz. Abi ve ablalarınızla piyasada e, buluşup tanıştığınız zaman ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Sevgili arkadaşlarım, kendinize, sevdiklerinize, doğaya, e, sizi sevenlere, ahlak ve vicdana, e, emek ve hakikate olan saygı ve sevginizi lütfen yitirmeyin. Bunlar çok önemli değerler. Açıkçası bunlar bir canlıyı insan yapan değerler. O yüzden bu bölüme lütfen özellikle e, hassasiyet gösterin. E, değer verdiğiniz şeylerin kıymetini bilin. Bilin ki o değer verdiğiniz şeylerin hiçbiri e, sonsuza kadar sizinle olmayacak. E, hep böyleydim, hiç de bir zararını görmedim. Kendi hayatımdan bir örnek vereyim. İşte özel günlerde, bayramlarda, öğretmenler gününde, büyüklerimin, başta öğretmenlerim olduğu, olmak üzere herkesi ararım, sesini duyarım, güzel dileklerde bulunurum, onlarla temas kurarım. Doğrusu yaş ilerledikçe bunlar da, bu insanlar da çok çok bundan mutlu olurlar. Mayıs'ın biriydi, çok sevdiğim bir hocam doğum günüydü ve yine o zaman aradım, görüştük, çok güzel şekilde ayrıldık ve bundan bir hafta sonra kendisini kaybettim. Yani bu bayramda arama listemden bir kişi daha eksildi. Açıkçası lütfen hiçbir şeyin sonsuz ol- olmadığını unutmayın. O yüzden sevdiğiniz bir şey varsa lütfen dört elle buna sarılın. Ee, En önemli şeylerden biri e, hayatınızda önceliklerinizi belirlemek olmalı. Eğer önceliklerinizi doğru belirler iseniz kuşkusuz bir rota çizmiş olursunuz ve gideceğiniz yeri de bilirsiniz. Yoksa uçsuz bucaksız bir evrende e, geminizin nereye gittiği doğrusu çok da önemli değil. Çünkü zaten suyun üzerinde yüzüyor olursunuz. O yüzden de belki de hiçbir yere varamayabilirsiniz. O yüzden bir rotanızın olması, önceliklerinizin olması çok önemli. Ee, emek vermeden edinilmiş hiçbir başarı insanı mutlu etmez. Etse de kısa süreli mutlu eder. Bunu lütfen unutmayın. Çalışarak kazandığınız bir yüz lirayla yerde bulduğunuz bir yüz lirayı harcamanın kıymeti her zaman farklı olmuştur. Bunu emek verenler çok çok iyi bilir. Günün birinde alacağınız bir teşekkür, bir güler yüz ya da herhangi başka tür bir karşılık bunun ne demek olduğunu size anlatacaktır sevgili arkadaşlarım. E, grafik tasarım eğitimi aldınız. Aslında e, bizler bir nevi doğaya dolaylı olarak da zarar veren bir meslek grubuyuz. Yani e, her geçen gün azalsa da temelde özü e, ağaç olan selüloz temelli bir maddeyi, kağıdı kullanıyoruz. Sizden ricam lütfen kağıdı ve doğayla ilgili her türlü malzemeyi kullanırken tekrar düşünün. Aklınızda tekrar yorumlayın. E, bunu kimse bilmese de inanın sizin bilmeniz, vicdanınızda bu gerçeği yaşatmanız yeter. Örneğin çok yüksek tirajlı bir iş basıyorsanız, diyelim on milyon baskılı bir broşür ya da afiş basıyorsunuz çok büyük bir firma için. Yapacağınız eskizlerde siyah zemini kullanmamak, inanın gramlarla ölçülen, sonra kilolarla, sonra tonlarla ölçülen ve doğaya sadece solvent bazlı bir atık haline gelen boya ve yan maddelerinin doğaya salınımını engelleyen bir şekilde farklı bir boyutta o siyah renk yerine kullanacağınız tek bir sarı, kırmızı ya da mavi ya da beyaz bir zemin aynı iletişim ve etkinlik gücünü sağlayıp çok farklı bir doğaya katkı sağlayabilirsiniz. Ya da eğer zorunlu değilse kağıt denen malzemeyi kullanmayıp çok büyük bir katkı sağlayabilirsiniz. Bunu kimsenin bilmesine de gerek yok. İnanın sizin içinizde, sizin bilmeniz, sizin vicdanen buna, bu gerçeğe ve bu faydaya saygı duymanız yeterlidir. Ee, sevgili arkadaşlarım, Benim bahar buluşması sonrasında yapacağım konuşmada az evvel belirttiğim gibi bireysel bir konuşma da vardı. Ancak bu sene tabii malum koronadan dolayı farklı bir boyuttayız. O yüzden ancak sizin talepleriniz olur ise bu talepler karşısında severek yine aynı şeyi yapabilirim. E, bu sadece sizle benim aramda, benim samimi olarak sizin bundan sonraki hayatta yapmanız gerekenler, eğer varsa sizin geliştirmeniz gereken yönler ya da savaşmanız gereken yönleriniz varsa bu konuda size bilgiler verme toplantısıydı bu. Ee, bunu yapamadım ama yine söylüyorum, eğer talep ederseniz severek sizle yine Zoom üzerinden birebir bunu yapmaya hazırım. Ee, sizin arzunuz çerçevesinde gelişecek bir durumdur bu. Ee, G R A dört yüz dokuz ve dört yüz on iki dersinde sizlerle birlikte olmaktan çok mutlu oldum. Ee, şu anda ben de halen e, e, portfolyolarını göndermemi iste-, isteyen kişiler var elimde. E, bunlar piyasada adam arayan, insan arayan kişiler e, ve ben bunları biriktiriyorum bir şekilde öğrencileri yönlendirmek için. Eğer e, sizlerin de böyle çabaları olursa yine sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Dönem dönem bunları e, arkadaşlarıma da, kendi e, piyasadaki arkadaşlarıma da yardımcı olmaya çalışıyorum. Bir kere her zaman söylediğim gibi ne ektiyseniz onu biçeceksiniz. Bu ders çerçevesinde ya da bu okuldaki eğitiminizde de. Eğer bu koronadan dolayı, korona sürecinden dolayı bir eksiğinizin kaldığına inanıyorsanız lütfen o eksiğinizi tamamlamaya çalışın. Çünkü ben günümüzde bir şeyi öğrenmemenin eğer istemedikçe tabii çok daha güç olduğunu düşünenlerdeyim. Eğer istiyorsanız her konuya ulaşıp, her konuyu öğrenip, her konuda eksiğinizi tamamlayabilirsiniz. Tabii ki olağanüstü bir süreç oldu. Benim için de olağanüstü bir süreç oldu. Doğrusu ne zaman biteceğini de bilmiyoruz. Yani hep kafamızda bu güz döneminde bitecek, pardon bahar döneminde bitecek ve önümüzdeki güz dönemine başlarken biz pırıl pırıl eskisi gibi bir hayatımız olacak diye düşünüyorduk ama bilim adamları pek de onun öyle olamayabileceğini söylüyor. O yüzden bu yeni normal denen kavramın içinde biz de yerimizi alıyoruz. Ben sizlerle birlikte olmaktan çok mutlu oldum. Umarım siz de bu süreçten faydalı olmuşsunuzdur sevgili arkadaşlarım. Sağlık ve sevgiyle kalın. Hepinize iyi pazarlar, iyi bir yaz dönemi diliyorum. Hoşça kalın.